Arkadaşlar, bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Conquers 1.1 video 1.5.1 videosu çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2000 arkadaşlar, bu arada arkada ses gelebilir. Ona pek takmayın. Almanya olarak oynayacağız arkadaşlar. 2000 senaryosu tekrar demem gerekirse. Önce bir araştırmaya verelim hemen. Ondan sonra askere, yönetim, vergiye de verelim hadi. Ekonomi, nüfus artışı. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Evet, tabii ki bunlar benim kırmızı çizgim. Evet. Arkadaşlar, Avrupa Birliği'ni formlayacağız. Evet, Avrupa Birliği'ni formlayacağız. Deneyeceğim. Gerçekten deneyeceğim. Olur mu bilmiyorum. Onu bilemem. Avrupa Birliği'ni formladıktan sonra NATO'yu formlayacağım arkadaşlar. NATO. Bu arada ben Age of History sayesinde şeyi öğrendim. NATO açılımını. North Atlantic Treaty Organization. Organization mı ne artık? Arkadaşlar ilk hedefimiz şu küçük çerez ülkelerden olacak. Yani işte Çek Cumhuriyeti, yani Çekya, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, İrlanda, ondan sonra Danimarka. İlk hedefimiz için biraz hazırlanalım arkadaşlar. Aga, tamam. Arkadaşlar videoda olduğum için parayı hızlı kasamıyorum sanırım. Ben bir parayı kasıp geleyim o zaman arkadaşlar. Burada bekleyin. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Babamın kanalının linkini de koyacağım. Onun da onların şirketlerinin kanalı var. Onu da açıklamaya koyacağım. Ona da abone olup like atarsanız sevinirim. Evet. Ya şey bitti. Tamam. Çek ya gel. Bakalım. Evet. Gazabımdan kimse kurtulamayacak. Avrupa Birliği'nde önümdeki düşündüğüm en büyük engel Fransa arkadaşlar. Benim denge bir rakip değil. Neden? Çünkü benden güçsüz. Ama yine de Avrupa'da ikinci en büyük ülke. Şu an ikinci en büyük ülke arkadaşlar. Polonya bile onu geçemez. Zaten Polonya geçemez. İmkansız. Oyun bunu yapıyorsa gerçekten yazıklar olsun. Evet, geçemiyor.
Avrupa'nın birinci en güçlü devleti biziz. Birleşik Krallık. Birleşik Krallık oha. İsviçre falan filan bunlar kolay arkadaşlar. Bizim için çerez. Bu son toprağını da bir alayım senin kardeşim. Evet. Şunları alalım. İlk adımımızı attık. Şimdi bu ordular hiç beklemesin abi. Ay yanlış. Bu ordular hiç beklemesin abi. Buradan hemen bir Slovenya'ya, ya Slovakya pardon. Slovenya şu küçük şeydi değil mi? Benim İngilizce öğretmenim şeye gitmişti, Slovenya'ya. Ondan sonra Fransa'ya gitti. Sanırım bir de İspanya'ya gitmişti arkadaşlar. Ha evet, İspanya'ya, Sevilla'ya falan gitmişti. Arkadaşlar aranızda bilen vardır. Erasmus projesi. Onun için gitmişti öğretmenim. İngilizce dersi olmamıştı o gün, neydi be? İngilizce dersinin olmadığı bir gün. Bir dakika. Macaristan alayım mı seni daha? Alayım. Evet. Gel. Gel. Ay yanlış oldu, bir dakika pardon. Şuraya şey yap. Bir de buraya koyalım arkadaşlar. Evet. Biraz da orada kalsın işte. Tamam ya, yeter sanırım. Şu Budapeşte'ye girebilir miyim acaba ya? İnşallah girerim. Gir gir gir. O çüş. Arkadaşlar bitmiş olabilir miyiz diye düşünüyorum. İnşallah bitmemişizdir. Abi elini ayağını öpeyim abi. Yapma abi. Allah rızası için abi. Abi. Abi Allah rızası için. Akılsız. Bütün ordusunu harcadı. Yemin ediyorum akılsız. Evet. Bot ülkeleri var ya, o kadar seviyorum ki. Gerçi hepsi bot. Hepsi bot. <laughs> Şunların hepsini de asimile edelim arkadaşlar. Lan. Ben şunları bir asimile edip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar hepsinin asimilasyonunu başlattım. Bu ordularımız bir başkente gelsin. Bir ikmal kampı patlatalım. Evet. Gerçi ikmal kampını patlatırsak biraz boşa gitmiş olur ama. İşin esprisi. Bu arada arkadaşlar ben şunu çok merak ediyorum. Buradaki yapılan bir şey alınabilir. Hayır tabii ki yapmayacağım öyle bir şey. Beleş yapmış oyun işte abi.
Evet. Şimdi hedefimiz Fransa olsun mu? Bir delilik yapalım mı be ya? Bu arada NATO acayip zorlayacak. Amerika zaten öyle bir zorlayacak ki Amerika arkadaşlar. Amerika bizi bitirebilir. Bir de o var bak. Amerika bizi bitirebilir. Amerika çünkü o Amerika. Amerika çünkü o. Tamam. Ukrayna var mı? Ukrayna'yı almak istiyorum. NATO'da yok. Avrupa Birliği'nde de yok. Tamam. Oradan bir ülkeden kurtulduk en azından. Zararı neresinden dönülse kârdır. Hele Rusya var ya, en azından Rusya'dan bari yok. Veya Çin'den. Bu ülkelerden olsa var ya ben bitmiştim abi. Aba diyor. Bitmiştim abi. Gerçekten bitmiştim. Çünkü o boyutta yani bir ülke benim dengimde değil. Ben onların denginde değilim yani. Şimdi siz bir geldiğiniz zaman yine gideceksiniz. Şuraya, Bratislava'ya da. Tamam. Hadi bakalım gidin. Eğer oraya almadan dönerseniz siz ters ederim. Evet arkadaşlar. Allah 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 Allah. Bu arada acayip fazla ordu bastım. Bu çok oldu değil mi? Abarttık değil mi? Delirdik değil mi? Patlıyoruz. Arkadaşlar devam edelim. Evet hadi hadi. Eyvah biz bittik. Biz bittik. Biz bittik. Biz bittik. Aslında bitmedik. Ama orayı bir sal karşım. Eğer küçülerek ilerlersen seni mahvederim. Evet adam. Şimdi arkadaşlar hedefimiz iyice güçlendiğimize göre artık Slovenya. Slovenya hiç özenmiyor. Ay, Slovenya hiç şey değil, korkutmuyor beni. Hı, ben orayı düşündüm.
Sen şimdi sırayı sana verirler aynen. Çok iyi düşündük, evet. Aldık topraklarını da. Şimdi Hırvatistan, Hırvatları da alalım. Haritadan silelim. Arkadaşlar zaten artık ülkeleri güçlenmek için alıyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Bu kim lan? Kim lan bu? Bu Bosna. Sırbistan. Ha, Sırbistan. Bu adamlar hep Yugoslavya'yı kuruyor. İki bir de bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Şimdi buradan hemen Hırvatistan demiştik zaten. Bunu demiştik. Hırvatlar bir gitsin artık şu dünyadan, değil mi? Siz bir gidin abi. Evet. Hırvatistan deyince aklıma Mandzukic geliyor. Mandzukic mi? Mandzukic mi neydi? Neydi lan adamın adı? Kaç yıllık futbol hayatım var. Adamın adını unuttum. Demek ki adam değilmiş. Langıdılak lak langıdılak lak samsak döveci. Küpürük bak küpürük bak ebe gümeci. Langıdılak lak langıdılak lak samsak döveci. Uyur eşek yoncası cebe gümeci. Langıdılak lak langıdılak lak samsak döveci. Abi. Evet. Şimdi oldu. Adam ol. Oha. Oğlum bunların her yerde ada toprağı mı var? Ben bıktım bu arada. İğne deliğinden şey geçirir gibi ya. Evet, hemen şuralar. Oğlum. Buralar niye böyle lan? Ha, tamam. Buralar dokunmatiği mi bozuk? Hı, değilmiş. Evet, Hırvatistan'ı da haritadan sildik arkadaşlar. Şimdi asker varmış varmış hiçbir şey demeyeceğim. Asimilasyonları başlatıyorum. Çünkü onları terhis etmeyeceğim veya ben uzaklaştırmaya da üşeniyorum zaten. Yani başkente götürmeye. O yüzden umurumda değil.
Arkadaşlar bu video ilk edit yapacağım video olabilir ha. Bu arada videoyu şu Bosna'yı alıp bitirmeyi düşünüyorum. Bosna hep bunu koruyor. Yugoslavya hep bunu kuruyor. Yani Sırbistan. Arkadaşlar bana bir bilgi verir misiniz? Şu Yugoslavya hep böyle mi Millennium Dawn'da 2000 senaryosunda yoksa kendisi mi oluyor? Ya da komünizm Sırbistan olup Yugoslavya mi seçiyor? Anlamıyorum. Sırbistan'ın demek ki şey hali Yugoslavya. Ben bunu anladım. Bütün ordularımız bir yerlerine alsın abi. Sen de gel şuraya. Siz de şuraya çıkın. Evet, sen buraya. Sen de buraya abi. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Hemen bir şunları haritadan silme operasyonumuzu başlatalım. Tek de alacağım bak başkent. Tek de. Tek de evet. Benden niye illa toprak alıyorsun? Hı? Tamam bitti. Bitti gitti. Acayip. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar bu arada artık İlk Kazaklar serisi yok. Onun bir daha videosunu çekmeyeceğim. Arkadaşlar İlk Kazakların dediğim gibi bir daha videosunu çekmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar seri iyice mahvoldu artık. Seri diye bir şey kalmadı. Oğlum bir o saldırıyor bir o. Ben böyle seri anlamam ki yani. Böyle seri olmaz olsun. Ben artık zaten yapmam ya. Yapmam. Gerçekten bir daha yapmayacağım. Unutun o seri artık, tamam mı arkadaşlar? O seri yok. Arkadaşlar videomuzu da artık burada bitirelim. 15 dakika çekeceğim bu seriyi. Ne bileyim yani. Görüşürüz. Bay bay.